Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıra dışı görünüşüyle sizlere çay bardağı tatlısı tarifi vereceğim. Sizler de yapın, sevdiklerinizi şaşırtın. İlk olarak tarifimizi limon sosunu yaparak başlayacağız. Bunun için üç adet limonumuz var. Limonun suyunu sıkalım. Tamamen doğal, kendi orijinal limon suyu ile yapıyoruz limon sosumuzu. Hazır limon soslarını tavsiye etmiyorum ben ve kullanmıyorum da mutfağımda. Böyle gördüğünüz gibi üç adet limonun suyunu sıktık. Bir çay bardağı limon suyumuzu elde ettik. Kabuklarını da atmıyoruz. Bir adet limonun kabuklarını şöyle irice doğrayalım ve limon sosumuzun yapımına geçelim. Sıktığımız bir çay bardağı limon suyunu tenceremize aktaralım. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir adet bütün yumurta ve doğramış olduğumuz limon kabuklarını tenceremize alalım. Çırpıcıyla ocağımızın altını açmadan önce iyice karıştıralım. Daha sonra ocağımızın altını orta ateşte yakıyoruz. Karıştıra karıştıra kıvam alana kadar pişiriyoruz. Böyle köpük köpük ama gördüğünüz gibi güzel bir pürüzsüz kıvam oldu. iki üç dakika bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra süzüyoruz kabuklarından arındırmak için. Limon sosumuzun kabuklarından arındırmak için bir süzgeç yardımıyla süzelim arkadaşlar. Daha sonra henüz sıcak iken bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim ve karıştıralım. Üzerine bir streç yardımıyla kapatarak kenara alalım. Şimdi tatlımızın bisküvili kısmının yapımına geçiyoruz. Bunun için iki paket burçak bisküvimizi rondomuza alıyoruz ve rondodan geçiriyoruz. Dilerseniz bir poşet içerisinde de ezebilirsiniz. Ee, hiç sorun değil. Daha sonra eritmiş olduğumuz bir yemek kaşığı tereyağını bisküvilerimizin üzerine alalım. İyice yedirmek için güzelce karıştıralım. Bisküvili harcımız da hazır tatlımızın. Şimdi geçiyoruz beyaz kremamıza. Bunun için iki, iki yüz gram çiğ kremamız var ve iki yüz gram labnemiz var. Bunları çırpmak için karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. iki yemek kaşığı da toz şeker ekliyoruz. Önce yavaş, daha sonra hızlı ayarda beş dakika kıvamı pürüzsüz olana kadar kremamızı çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu kıvamı. Daha sonra bardaklara rahatça paylaştırabilmek için ben sıkma torbaların içerisine aldım hazırladığımız sosları. Yoksa önemli değil, kaşık yardımıyla da bardaklara paylaştırabilirsiniz. Şimdi bisküvilerimizden şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar bardaklarımızın tabanına aktarıyoruz. Daha sonra elinizde uygun bir malzeme ile şöyle üzerlerine hafifçe bastırarak düzlüyoruz. İkinci kat olarak limon sosumuzu tüm bardaklarımıza paylaştıralım. Böyle sulu göründüğüne bakmayın. Bir beş dakika buzdolabında bekleteceğiz. Üzerlerine kremayı dökerken birbirine karışmasın diye. Buzdolabında dinlendirdikten sonra kıvamı gerçekten çok güzel olacak. Evet, ben buzdolabında dinlendirdikten sonra şimdi beyaz kremamızın sıkımına geçtim. Orta katımıza da beyaz kremadan sıkıyoruz. Daha sonra tekrar birer yemek kaşığı dolu dolu bisküvi kırıklarımızdan kremamızın üzerine aktarıyoruz. Şöyle kaşık yardımıyla da düzeltelim. Evet, son kat olarak kalan kremamızı da bardaklarımızın üzerine güzelce sıkalım. Görünüşü de tadı da gerçekten hem ekşi hem tatlı, e, uyumu çok güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Sevdiklerinize, misafirlerinizi ağırlamak için değişik farklı bir sunum da oluyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, son dokunuşumuz olarak ben üzerine Antep fıstığı tozu serptim. Ceviz veya fındık elinizde ne varsa onlardan da süsleyebilirsiniz tatlınızı. Evet, gerçekten kolay ve görünüşüyle sıra dışı bir tatlı oldu. Siz de sevdiklerinize, misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.